Herkese merhabalar Koç burcu arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Mayıs 2022 enerjilerine bakacağız. Çok güzel bir giriş yapacağımıza yürekten inanıyorum. Bununla birlikte güzel enerjinizi, desteklerinizi bekliyorum ki aylık tarot açılımımızda güzel aydınlatıcı mesajlar bize ulaşabilsin. Niyetim bu yönde. Evet. Koç burcu arkadaşlarım, yani umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yani yerindedir. Yani umarım hayatınızda bir sıkıntı, sorun yoktur ki varsa da inşallah bunlar çözülür. Burada sizi bir şekilde aydınlatmaya çalışacağım biliyorsunuz ki. Ve yeni gelen misafirlerimiz varsa öncelikle sizler de hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum ki burada güzel açılımlar gerçekleştiriyoruz. Bu açılımlarda niyetim size aydınlatıcı mesajları gönderebilmek ve bununla birlikte güzel sevgi paylaşımı ile birlikte ve güzel niyetlerimle ortak noktada sizinle buluşabilmek istiyorum. Evet. Şimdi bu Mayıs ayı 2022 enerjilerinde öncelikle almak istediğiniz cevaplar olabilir. Yani niyetleriniz, dilekleriniz. Şimdi ben bu kartlara kararken sizler niyetlerinizi, dileklerinizi tutabilirsiniz arkadaşlar. Belki de bir kişi hakkında cevap almak istiyorsun. Bu kişiyi niyet alabilirsin. Yani 3 kere ismini sayıklayabilirsin. İmgeleme yapabilirsin. Eğer zorlanıyorsan fotoğrafına bakabilirsin ya da onunla alakalı anlarını, anılarına bir gidip gelebilirsin, yani düşünebilirsin bunları. Ya da sana aldığı bir eşyaya yoğunlaşabilirsin dediğim gibi. Yani enerji o yönde olsun. Bununla birlikte kişi de olmak zorunda değil. Başka niyetlerin, dileklerin varsa lütfen bunları bil ki burada güzel mesajlar alabileceğine inanıyorum. Şimdi güzel enerjiler, destekler gelsin. Mayıs 2022 enerjilerinde bakalım Koç burcu arkadaşlarımı neler bekliyor? Bir görelim. Mayıs 2022 enerjilerinde bakalım Koç burcu arkadaşlarımı neler bekliyor görelim. Aylık tarot açılımını gerçekleştiriyoruz. Mayıs 2022 enerjileri Koç burcu arkadaşlarım için nasıl olacak? Bakalım, cevaplarımızı alıyoruz. Evet. Çok güzel. Para konularında şanslıyız. Soru işaretlerimiz çok fazlasıyla var. Evet.
Sanki dişiler beni izlediği kadar yoğun bir hissiyatta beni eriller de izliyor gibi hissediyorum. Şimdi şöyle bir baktığımda öncelikle bu Mayıs ayında önünüzü göremediğiniz durumlar var bakın. Yani çok fazlasıyla değnek taşıyorsunuz, çok fazlasıyla sorunlarla, problemlerle uğraştığınızı görmekteyim. Yani böyle Mayıs ayının ilk zamanlarında sanki sizi zorlayacak enerjiler, engeller var arkadaşlar. Yani bu nasıl olabilir? Açıklıyorum. Yani bir ilişkiniz vardır ve bu ilişki size iyi gelmiyordur. Bu ilişkide gerçekten de artık problemlerle uğraşmaktan sıkılmışsındır. Belki de bu problemlerle uğraşmaman gerekecek. Belki de en kolay çözümü bir şeyleri bırakman olacaktır. Yani sana gelmeyen kötü enerjiler varsa seni yoran, yani gerçekten de seni sağlığından mahrum bırakan problemlerden bahsediyorum. İlişkiyle alakalı olabilir, haneyle alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Burada benim sanki yoğun hislerimle şunu söyleyebilirim. Bu değnekleri bırakman gerekiyor. Sanki sana iyi gelmeyen enerjileri bırakman gerekiyor. Belki de bir ilişki sana iyi gelmiyor. Belki de başka birisi. Yani burada sanki bu enerjiyi bırakman gerekiyor. Belki de geçmişe tutunuyorsun, bilemiyorum. Belki de geçmişin enerjiye seni bırakmıyor. Belki de geçmişi geçmişte bırakman gerekiyor. Mayıs ayında yani sanki bu sana gelmeyen yani kötü enerjileri yani taşımaya devam ediyorsun. Israrla taşıyorsun, ısrarla bir şeyleri bırakmadığını görmekteyim. Yani geçmişi geçmişte bırakman senin için daha iyi olacaktır. Çünkü bir şeyleri bırakabildiğinde, bırakmayı öğrendiğinde gerçekten de yani ben mutlu sona ulaşacağına inanıyorum. Yani gerçekten de hayatında bir şeyleri başaracağını Mayıs ayında sana söyleyebilirim. Önemli olan bırakabilmeyi öğrenmek arkadaşlar burada. Yani sizi yoran durumlar var. Ya belki de çok fazlasıyla çalışıyorsun. İş yoğunluğu da olabilir. Bak burada şimdi para konusunda çok şanslısın. Belki de çok fazlasıyla işle alakalı eylemler gerçekleştireceksin. Belki de işle alakalı yüklenmek zorunda olduğun, yani altında kaldığın problemler olacak belki de. Bu konularla ilgili belki de çözüm üretmen senin için daha iyi olacaktır. Belki de başka bir iş tercih edebilirsin, bilemiyorum. Belki de o işi bırakman gerekiyordur. Bu iş sana gerçekten de ağır da geliyor olabilir Mayıs ayında. Yani o işte belki de bırakman sana daha iyi gelecektir.
Yani böyle bir durum da olabilir. Ya da hane konusunda gerçekten de anlaşamadığınız durumlar vardır. Yani kalbiniz belki de çok fazlasıyla kırılmıştır. Kırıldığınız konular vardır ve bunları bir şekilde kendi iç dünyanıza belki de kin, öfke ya da bilemiyorum buna dönüştürmüş olabilirsiniz. Ve buna dönüştürmenizle birlikte hala taşımaya devam ediyorsunuz. Yani taşımaktan kastım şu: bırakmamak. Yani bunları içinizde yaşamak, sürekli düşünmek, sürekli bu olayların aynısını yaşamaya kendinizi itmek. Yani sürekli kendinizi bu konulara itiyorsunuz ve bu enerjiden çıkmanız gerekiyor Mayıs ayında. Yani burada ama yoğun böyle hislerimle size şöyle söyleyeyim, geçmişi gerçekten de geçmişte bırakmanız gerekiyor. Çünkü geçmişle alakalı sanki pişmanlıklarınız, bilemiyorum, üzüntüleriniz var burada. Yani bu üzüntüler bir kenara bırakılmalı. Bu kalp kırıkları gerçekten de kenara bırakılmalı. Ya burada bir de kılıç kraliçesi gördüm. Şimdi ben dedim ya, dişiler beni izlediği gibi eriller de burada yoğun olarak olduğunu hissediyorum dedim. Ya burada şimdi bir kılıç kraliçesi var. Belki de bu sizin sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi ve sizi gerçekten de hayatına almayan, yani sizi hayatının köşesine bir yerine koymayan birisi var. Ve bu kadın size şöyle söyleyebilirim. Yani mantıklı davranıyor. Hayatında her şeyi mantığa çevirmiş. Kalple olan ilişkisini neredeyse bitirmiş diyebilirim. Yani bitirmemiş de, yani şöyle söyleyebilirim. Kalbinde ne kadar size çok duygular beslese de, yoğun duyguları olsa da bu kadının. Yani bu kadın yine de kendini kırık hissediyor. Çünkü bu kadın da çok kırılmış. Yani bu kadın yüzünden belki de eril arkadaşlarım önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Belki de bu kişiye hala duygularınız olabilir. Yani belki de siz de bu kişiyle birlikte bir yola girmek istiyorsunuz. Ama siz de belki de onu istemiyorsunuz yaşadıklarınızdan dolayı. Bu da olabilir. Anlaşmazlıklar, engeller olabilir. Belki de engeller koydunuz. Ama arada yoğun hissiyatımla engeller var. Yani buradaki dişilin gerçekten de engel koyduğunu söyleyebilirim. Yani dişi çünkü çok keskin, size gerçekten de çok kızgın olabilir. Yani kendisi gerçekten de artık mantıklı davranmak istiyorum diyor. Ve kızgın ve artık böyle nasıl desem yönünü değiştirmek istediğini söylüyor. Yani düşünmek istemediğini söylüyor sanki geçmişle alakalı. Yani bu kişiyi de çok yoğunlaşmış olduğunuzu hissediyorum ve bu kişiye gerçekten de çok fazlasıyla değer veriyorsunuz eril arkadaşlarım. Dişil arkadaşlarım size de geleceğim. Yani gerçekten de bu kişiye bağlısınız, bu kişiyi çok güzel buluyorsunuz, çok seviyorsunuz ve resmen sizin için bolluk bereket kaynağı diyebilirim. Ya da şöyle bir durum olabilir. Mayıs ayında gerçekten de eril ve dişil arkadaşlarıma bolluk ve bereket bulacak olabilir. Gerçekten de hayatınızda bir şeyler yaşayacak olabilir ve nasıl desem burada gerçekten de güzelliği tadabilirsiniz. Mayıs ayında bir şeyler sizin için yeşerecek. Bununla birlikte dişil arkadaşlarım, Yani kılıç kraliçesi sizin için geçerli. Yani burada çok keskin olduğunuz konular var. Gerçekten de artık kalple olan bağlantınızı sanki böyle yani nasıl desem kalple olan bağlantınızı koparmışsınız. Ya şimdi burada hem eril arkadaşlarım hem dişil arkadaşlarım öncelikle size şunu söyleyebilirim. Burada bir kadın var ve buradaki kadın ya sen beni izleyen olabilirsin ya da senin düşündüğün, sevdiğin birisi olabilir. Buradaki kadın keskin, akılcı davranmak istiyor, mantıkla devam ediyor. Çünkü hayatındaki üçüncü durumlardan artık neyse sıkılmış ve bıkmış ve artık eski hataları yapmak istemeyen birisi olduğunu görüyorum. Ya bu sen de olabilirsin ya da düşündüğün birisi de olabilir. Yani bu kişi sana şöyle söyleyeyim, aslında hayatında çok bence önemli bir rol oynadığını düşünüyorum. Çünkü burada aynı şekilde de bir kılıç kralı var. Ya burada hem bir kılıç kraliçesi hem de bir kılıç kralı var. Yani burada karşılıklı bir sanki hisler söz konusu. Sanki birbirinize konuşuyorsunuz ama sanki birbirinize böyle göndermeler yapacakmış gibi hissediyorum. Yani böyle yapacağınızı hissediyorum Mayıs ayında. Çünkü sizler de yani eriller hayatınıza yön çizmek istiyorsunuz bu Mayıs ayında. Sizler de yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Yani siz de erile kızgın, yani kızgın olabilirsiniz ya da siz de dişile kızgın olabilirsiniz. Yani burada gerçekten de çok göndermeler var bakın. Yani her iki taraf birbirini çok haklı bulacak. Yani Mayıs ayında sanki böyle kılıçlar uzatılabilir. Birbirinize kılıç uzatabilirsiniz. Yani iş konularında yeni planlar olabilir. Artık eski işi bitirebilirsiniz. Eski iş size gerçekten de iyi gelmeyebilir ve yeni bir işe atılabilirsiniz. Bu işte de sanki çok atılacağınız, hayatınızda gerçekten de büyük mücadeleyi Mayıs ayında vereceğinizi görmekteyim. Mayıs ayında gerçekten de çok emek vereceğiniz konular var. İlişki konusunda dediğim gibi çok keskin olmayalım. Yani ki düşündüğümüz insan da keskinse eğer, yani bu kişinin de sebepleri var. Yani bu kişi sadece kalple olan bağlantısını koparmış. Yani hayatında her şeyi akılcı yapan birisi olduğunu hissediyorum. Dediğim gibi burada sen de olabilirsin. Ve burada bir imparatoriçe kartı var. Belki de düşündüğün insan seni çok güzel buluyor olabilir. Seni gerçekten de seviyor olabilir, değer veriyor olabilir. Burada gerçekten de Mayıs ayında değeri, sevgi hak ettiğini görüyorum. Ve burada gerçekten de çok yaratıcılığını kullanacağını görmekteyim. İşlerde gerçekten de güzel Bir şeylerin yolunda gideceğini de söyleyebilirim. Burada belki de şöyle söyleyeyim, artık hayallerini gerçekleştireceğim bir ay olduğunu da söyleyebilirim. Yani bu Mayıs ayında gerçekten güçlü enerjilerde olacaksınız. Yani sanki kafanıza koyduğunuzu gerçekleştireceksiniz. Çünkü güç size gelecek. Bununla birlikte geçmişi de geçmişte bırakmayı sanki öğreniyorsunuz Mayıs ayında. Çünkü burada artık geçmişin size fayda etmediğini göreceksiniz. Artık geçmişle alakalı size iyi gelmeyen, artık sizi acıtan neyse bunları artık bitiriyorsunuz. Çünkü bu sizi gerçekten de sağlık olarak çok kötü etkileyeceğini fark edeceksiniz. Artık vücudunuz sanki, yani ruh haliniz diyecek ki artık bu durumları bitir. Mayıs ayında bitişler var. Bakın burada yıkılan bir kule var. Başınıza beklenmedik yıkıcı olaylar geleceğini söyleyebilirim. Yani çok kötü söylemiş olabilirim şu an, bilemiyorum ama beklemediğiniz yıkımlar gerçekleşecek. Ama bu kartı çok kötü kötü bakmayın. Ya bu yıkımların gerçekleşmesinde gerçekten de önemli, yani altında önemli yatan böyle sebepler var yani. Gerçekten de önemli sebepler var. Yani bu yıkım gerçekleşsin ki yerine daha iyisi yani oluşabilsin. Burada daha iyi bir bina, daha iyi bir ilişki, daha iyi bir iş oluşturabilmesi için sanki bir şeyleri bitirmeniz, bir yıkımın gerçekleşmesi gerekiyor. Ki siz zaten bunu istemeseniz de Mayıs ayında ilahi güç sizi zorlayacak bu yıkımı gerçekleştirmeniz için. Yani burada yani siz bu yıkımı beklemeseniz bile evren sen bitirmesen de ben bitiriyorum diyecek. Yani ben sana bunu yaptıracağım. Yani ben bunu gerçekleştireceğim diyecek. Çünkü sana iyi gelmeyen konular var. Yani artık eski düzen bozulacak. Mayıs ayında çok yepyeni bir düzen oluşacak sizin için. Yeni hikayeler yazacaksınız diyebilirim. Belki de yeni bir ilişkiye başlayabilirsin. Yeni bir işe imza atabilirsin. Yeni projeler, artık yeni platformlar deneyebilirsiniz Mayıs ayında. Ki yani iş konusunda sıkıntı çekmeyeceğinizi görüyorum. Para konusunda gerçekten de elinize geçecek büyük bir şans var. Yani evren size resmen elinizi uzatıyor. Resmen size gelecek maddisel konularda inanılmaz derecede büyük bir, nasıl desem, hediye var. Belki de size çok fazla fırsatlar sunulacak olabilir. Yani gel bizimle çalış olabilir, gel bu işe gir olabilir. Belki de gel tekrardan deneyelim. Belki de bir küslüğün de sona ermesi de olabilir. Bakın illaki yeni bir ilişkiye başlamakta zorunda değilsiniz. Belki de geçmişle alakalı bitirmeniz gereken konular, belki de bu çözemediğiniz problemler, belki de o problemleri çözdüğünüzde, belki de geçmişle alakalı kötü şeyleri unuttuğunuzda, belki de o insanla daha da mutlu olacaksınız. Önemli olan yani mutlu olacağınıza inanmak, önemli olan şans verebilmek ki evren diyor ki ben sana fırsatları sunuyorum. Yeter ki değerlendirebil. Ben sana Tılsımı uzatıyorum. Yeter ki değerlendirebil. Ya burada büyük bir aşk teklifi de alabilirsiniz. Belki de siz elle tutulur, gözle görülür şeylerden hoşlanıyorsunuz gerçekten de. Bunlardan hoşlandığınız için sevdiğiniz insan, değer verdiğiniz insan ya da çok çok yakın bildiğiniz insan size böyle bir hediyeyle, bir fırsatla gelebilir. Yani böyle durumlar olabilir. Ama burada geçmiş gerçekten de yani bitecek, sona erecek, yeni bir düzen başlayacak. Belki de yani bir ilişkide artık yeni bir düzen gerçekleştireceksiniz dediğim gibi. Ve burada sizler geçmişi bitirmeniz gerekiyor. Çünkü sizler güneşe gitmek, aydınlığa gitmek istiyorsunuz. Değişim dönüşüm enerjilerine gireceksiniz. Yani beklenmedik bir yıkım gerçekleşecek. Ama burada tabii ki de mutsuz mu oluyorsun? Hayır, mutsuz olmuyorsun. Yani inan ki hayallerini gerçekleştireceğini görmekteyim. Geçmişte dediğim gibi belki de bir kişi, artık kimse gerçekten de seni kötü durumlara da sürüklemiş olabilir. Şimdi yoğun hislerimle bunu da söylemek istiyorum. Aklıma geldi. Şimdi eril arkadaşlarım, yani belki de bu kadın yani sizi çok fazla üzmüş, kırmış olabilir. Yani burada belki de yani neden bana böyle yaptı, neden bana bu şekilde zarar verdi diyorsanız eğer, Mayıs ayında bununla alakalı haberler size gelecek. Yani bunun haberleri size ulaşacak. Belki de bu kadınla alakalı ilişkinizde acaba ben tekrardan bu kişiyle birlikte olursam, Mayıs ayında tekrardan bu kişiyle acaba emek verirsem ya da ona gidersem ya da o bana gelirse yani biz bir düzen oluşturabilir miyiz gibi gibi sorularım varsa eğer, yani belki de bu kişi sana teklif de uzatabilir ya da sen ona teklif uzatabilirsin, bilemiyorum. Ama bu kişinin bence yoğun yüksek ihtimalle teklif uzatacağını zannetmiyorum. Çünkü çok keskin. Eğer sen bu kadını seçmek istiyorsan sana şöyle söyleyebilirim. Öncelikle soru işaretlerinden ve geçmişteki problemlerden kurtulman gerektiğini hissediyorum. Yani yeni bir düzen oluşturman gerek. Yeni kurallar koymak değil de artık hayatınıza yenilik getirmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Yani diyorum ya, yani videonun asıl konusu geçmişi geçmişte bırak. Ya bu şekilde belki de mutluluğu yakalayabilirsiniz. Dişil arkadaşlarım, sizin için de şunu söylüyorum. Keskin olmayı bırakırsanız, kalple olan bağlantınızı gerçekten de şifalandırırsanız, yani bu kalp bağlantısını şifalandırdığınızda gerçekten de çok mutlu olacağınıza inanıyorum. Çünkü burada sizlerin bir imparatoriçe olduğunuzu söyleyebilirim. Sizler bir imparatoriçesiniz ve gerçekten de insanları kendinize çekiyorsunuz. Ve düşündüğünüz kişi sizi gerçekten de seviyor olabilir, değer veriyor olabilir ve bu kişi sizinle ilgili Mayıs ayında hayallerini gerçekleştirmek için size büyük teklif sunabilir. Yani önemli olan bu fırsatları kaçırmamanız, hem eril hem de dişil arkadaşlarım. Ve burada mücadele edeceğiniz konular var. Artık değnekleri gereksiz şeyler için harcamak değil de artık kendiniz için harcamak isteyeceksiniz. Artık yani yeni planlar atılacak. Ya burada Yani gereksiz kişiler için belki de emek harcadınız. Belki de o gereksiz kişiyi gerçekten de hayatından çıkarman gerekiyor. Belki de bu geçmişteki kişi gerçekten de sana iyi gelmiyor ve sen belki de yeni bir kişiye şans vermek istiyorsun. Bunu da gerçekleştirebilirsin. Burada sana şöyle söyleyeyim. Çok büyük teklifler geliyor. Bak tılsıması ardından gelen, yani burada tılsım şövalyesi. Burada şöyle söyleyeyim, çok büyük fırsatlar var. Bakın lütfen bunları değerlendirin. Tamam mı? Burada kapınızı çalacak tılsımlar var. Yani tılsımı getirecek olan insanlar var. Burada şimdi dişil arkadaşlarım, siz o şövalye benim kapıma gelecek mi ya da değişmiş olarak gelecek mi dediğinizde bakar mısınız? Şimdi burada ölüm kartı var. Yani bakın şu kartlar sanki birbirine benziyor. Yani bakın çok güzel bir nokta atışı yapacağız. Şimdi burada ölüm kartı var ya, bakın buradaki ölüm kartını görüyorsunuz, bu kişi iskelet. Ya bu kişi neden iskelet konumu? Çünkü geçmişi artık daha yeni bitiriyor. Artık daha yeni adımlar, daha yeni değişim dönüşüm enerjilerine giriyor. Yani burada şunu hissediyorum. Yani burada değişim dönüşüm enerjilerine girecek. Düşündüğünüz kişi sanki bakın değişmiş enerjilerde, istediğiniz pozisyonda, istediğiniz halde size o güzel tılsımı elle tutulur, gözle görülür o hediyeyi size getiriyor. O teklif size geliyor aslında. Yani burada yani bu kişi değişti mi diye sorduysan eğer, bu kişi değişmiş. Değişmiş. Yani dişil arkadaşlarım, sizin için söylüyorum. Ya burada değişmiş birisi var. Yani düşündüğünüz kişi değişmiş. Geçmişi geçmişte bırakmış. Ya da sen güzel arkadaşım. Yani sana şöyle söyleyeyim, değişim dönüşüm enerjileriyle gerçekten de yepyeni bir aydınlığa kavuşacağını söyleyebilirim. Çünkü o güneşe gitmeyi başarıyorsun. Ve bununla birlikte yani burada ağır ağır gelen bir teklif de var. Bak bu iş teklifi olabilir. Artık aşk teklifi olabilir. Ama tabii ki de ağır ağır geliyor. Çünkü niye? Sağlam teklifle gelen birisi var. Bunu da söylemek istiyorum. Ve bununla birlikte artık hayallerinizi gerçekleştirmek için beklemenize gerek yok. Yani Mayıs ayında lütfen bu enerjilerde, gerçekleştirme enerjilerinde olun. Yeni enerjilerde, yeniyi yaratma düşüncesinde olun. Çünkü bunu yapabilecek güçtesiniz. Yani burada artık kendi kendinize yazabilirsiniz. Çünkü o güç, kuvvet sizde var. Ve burada sanki eskilerin bitmesine, yani geçmiş enerjilerin gitmesine lütfen izin verin. Bununla birlikte Kupa Kralı var burada. Burada çok sizi gerçekten de seven, değer veren birisi var. Yani Kupa Kralı ile birlikte ben gerçekten de duyguları, yani aşkı sanki böyle çok güzel yaşayacağınızı görmekteyim. Çünkü burada yani bir yıkım gerçekleşiyor. Ardından bir Kupa Kralı, Tılsım Şövalyesi var. Şimdi burada toprak enerjilerini aldım, su burcu enerjilerini aldım, ateş burcu enerjilerini aldım zaten ki Koç burcu arkadaşlarım da buradalar. Yani burada hava burcuları da var. Yani burada sanki Yoğun duygular içerisine girebilirsiniz eril burcu arkadaşlarım. Bununla birlikte dişil arkadaşlarım, sizler de gerçekten de doğru aşkı bulabilirsiniz Mayıs ayında. Evet, yani güzel. Yani para konusunda şanslıyız. Burada yeni hikayeler var. Gücü ele aldığınız bir ay olacak. Çok güzel. Ya sadece bu başınıza gelen yıkımlar mesela neler olabilir biliyor musunuz? Yani belki de beklenmedik bir olayla karşılaşabilirsiniz. İlla ki bir ilişkiden çıkmak zorunda değilsin. Belki haneyle alakalı gerçekten de bir şeyler bitecektir artık. Bir şeyleri mesela değiştiremiyorsunuzdur. Burada bitmesi gereken, değiştirilmesi gereken bir şey var ve bu şeyi değiştirmekte zorlanıyorsunuz. Yani bu adımı atamıyorsunuz ve Mayıs ayında evren diyecek ki artık sen bunu bitiremiyorsan ben bitireceğim. Çünkü dediğim gibi ne kadar güçlü olsanız da değer verdiğiniz konular var. Mücadele etmek istediğiniz konular var ama bu mücadeleyi lütfen sağlıklı biçimde gerçekleştirin. Yani mücadele vereceksiniz kendiniz için. En öncelikle kendinizi düşünün. Sonrasında insanları düşünün. Yani ilk önce kendinize değer verin arkadaşlar. Kendiniz ne yapmak istiyorsunuz? Kendiniz gerçekten mutlu musunuz? Bir bunu sorun kendinize. Çünkü çok güzel fırsatlar geliyor. Büyük fırsatlar var. Lütfen bunları değerlendirmeye çalışın. Ve sizin için birkaç kart daha çekmek istiyorum. Sonrasında bu açılımı bitiriyorum arkadaşlar. Evet, kılıç ası. Yani o taç sana geliyor. Bak, o tacı kazanıyorsun. Burada iyi, yani sonu ister iyi ister kötü bir zafer elde edilecek ve sen bu zaferi elde ediyorsun. Tamam mı? Burada gerçekten de savaştığını görüyorum bir şeyler için ve bu savaşın gerçekten de başarıyla tamamlanacak. Bunu da söylemek istiyorum. Bununla birlikte çok güzel değnek ası, kılıç ası ve tılsım ası çok güzel. Ya gerçekten de muhteşem. Ya çok şanslısınız Mayıs ayında. Bakar mısınız? Bakın maddi konularda gerçekten de büyük fırsatlar geliyor. En önemlisi yani zaferleriniz var. Yani maddesel konularda gerçekten elinize geçecek çok büyük fırsatlar var. Elle tutulur, gözle görülür. Yeni güzel başlangıçlar, yeni fırsatlar. Bununla birlikte kılıç asıyla çok güzel elde edeceğiniz zaferler. Yani bu zaferler yeniyle alakalı. Yeniyi gerçekten de tercih ettiğinizde çok güzel bağlantılar, fırsatlar sizi bulacak diyebilirim. Bakın burada filizlenen olaylar var. Burada bir şeyler filizlenecek hayatınızda. İş konusunda olur, aşk konusunda olur. Hayatınızda çok hızlı gerçekleşecek yeni olaylar, yeni gelişmeler, yeni fırsatlar var bakın. Lütfen yeni şeylere adım atmaktan korkmayın. Dediğim gibi lütfen bu dediklerime kulak verin. Çünkü değnek ası, kılıç ası, tılsım ası.
Kaçmaz arkadaşlar bu teklifler, lütfen değerlendirin. Evet. Yani sizin açılımınızı gerçekten de çok beğendim. Yani süper. Evet. Arkadaşlar sizin açılımınız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki açılımlarda tekrardan sizinle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.